Merhaba arkadaşlar, Algida WhatsApp chatbot'a gel kırk T L kazan nasıl yapılır onu göstereceğim. Birlikte hareket edelim.
Algida Instagram sayfasında
WhatsApp mesajı olarak göndereceğiz ve hediyemizi kapacağız.
Şimdi WhatsApp hattına gideceğiz. Merhaba, bunun hakkında daha fazla bilgi alabilir miyim? Bekliyoruz. Sıcak çok sıcak. Algida ile kazanmaya başlamanın tam zamanı. Algida'nı kap. Sırasıyla soruları cevaplayacağız. Dondurmam hangisi? Ve gökten üç soru düşer. Üçünü de bile neyse bedava dondurma. Aşağıdaki şarkıcılardan hangisi daha önce Cornetto için yaz şarkısı söylememiştir? Çakal. Algida'nın dondurma üretiminde kullanılan fındığın çoğu Türkiye.
Gökkuşağının ortasındaki renk hangisidir? Yeşil. Ve kodumuzu aldık. iki bin puan kodumuz. Bu kodu Algida ile kazan uygulamasına kopyalayacağız. Algida uygulamasına giriş yapıyoruz.
Toplam beş bin üç yüz yirmi yedi puanımız var.
Kodu kopyalamıştık. Yapıştır diyoruz.
Promosyon kodunu kullan ve iki bin puanımız hattımıza tanımlandı. Dondurmalar kısmında değil, fırsatlar kısmında hediyeler. Hediyemizi seçiyoruz. Ödüller, dondurmalar, hediyeler. Hepsi burada seyahat, Razer Gold, internet gibi hediyeler var.
Şimdi Algida ikinci kodumuzu alacağız.
Dondurmamızı seçeceğiz şimdi. Klasik, gönder. Süpersin. İkinci kodumuz da iki K T M Z Y Z. Bunu da yazacağız. Şimdi yirmi T L'lik bir puan daha gelecek. Tekrar Algida ana sayfaya giriyoruz ve kodu kullan. Toplam kırk T L'lik kodumuz oluştu. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.